Öncelikle buraya gelmenize çok sevindim. İsminiz nedir?
Ben Hakan, Osman, Serkan, Cemil, Murat, Kamil, herhangi bir kişi olabilirim yani. İsminin çok da önemli olmadığı bir adamım ben.
Bu konuşmayı videoya almak istiyorum bir mahsuru yoksa.
Eğer ki bir faydası dokunacaksa benim için bir mahsur yok, çekebilirsiniz. <clears throat> Sigara yakabilirim değil mi?
Tabii elbette yakabilirsiniz.
Sakız rahatlatıyor, sigara da destekliyor yani. Doktor arkadaş hayatının merkezinde olan herhangi bir şeyi bir anda kesip atmak sana zarar verir dedi. Yavaş yavaş. Sigarayı da bırakmayı düşünüyorum. Tam 1,5 hafta oldu her şeyi bırakalı, her şey. Kabuslar görüyorum, uyuyamıyorum. Yatıştırıcı iğneler yapıyorlar sağ olsunlar. Bu bahsi geçen arkadaşlar benim düştüğüm yerdeki birkaç isimler yani. Arkadaşlıklar. Kötü arkadaşlıklar derler ya. Gerçi ben de onlar için kötü bir arkadaş olmuş da olabilirim. Yani bizler birbirimizi suçlayamayacak kadar arkadaşız. O yüzden bu hikayede suçlu ben olayım. Her boku onlarla yedik. Önce ailelerimizden uzaklaştık. Her şeye paramız yetiyordu başta. Sonra yetmemeye başladı. Hırsızlığa başvurduk. İnşaatlarda yatmışlığımız bile var. Çok karıştırmışlığımız, kavgalara girdiğimiz. <clears throat> Milleti gasp etmeye de başladık. Her şey bizim için simsiyahtı. Siyah beyaz yani. Sonra arkadaşlarım birçoğu öldü.
Arkadaşlarınız...
Öldürülen de oldu. Kendi canına kıyan da ben de denedim ama yapamadım. Bir gün tam canıma kıyacağım bir anda hayatın, dünyanın renkli olabileceğine inandım ve dedim ki bunun için savaş vermek istiyorum yani. Bunun için çabalıyorum. O kadar yoruldum ki yani. Ben artık nefes almak, yağmuru hissetmek, kazanmak, kaybetmek, aşık olmak, ağacın yeşilliğini görmek, çimlerde uzanmak, kuşların sesini duymak istiyorum yani. Renkli görmek istiyorum açıkçası her şeyi. Eğer ki bu videoyu birisi izleyecekse yaşamaktan asla vazgeçmesinler ve savaşsınlar yani. Belki gerçekten dünya renklidir.
Halil Çakmak. Gerçekten çok yeteneklisin, çok kabiliyetlisin. Her zaman bahsettiğim şey, inanarak bir karaktere hayat vermeniz gerekiyor diyorum ya. Gerçekten inanıyorsun, inanarak bu karakteri oluşturmuşsun. Yani çok beğendim. Eline koluna sağlık. İşte zaten aradığım videolar tam olarak da böyle videolar. Bu tarz içerikler arıyorum. Bu tarz kişilerin arkasında durmak istiyorum. Tebrik ederim seni. Elimden gelen ne varsa yapmaya hazırım. Bravo, tebrikler.